Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün çilekli muzlu milkshake yapıyoruz. Böyle. Şimdi ilk önce çileklerimden başlayacağım kesmeye. Çileklerimiz yıkanık. Böyle böyle keseceğim ben. Büyük gelirse gözüme zaten onları küçültürüm. Oy. Bu birazcık büyük oldu. Bunları ortadan keseceğim. Böyle daha güzel olur.
Çok küçültmene gerek yok.
Bunu da ortadan ikiye böleceğim. Böyle daha iyi olur.
Eline dikkat et.
Kalanı da sıkayım.
Tamam, onu iyice aldım.
Şimdi bunları sütün içine atacağım. Oy. <laughs> İçine sıçrayacağım.
Dikkat et. Sıçramaz.
Oy. <laughs> Tamam. Yiyeyim bir tanesinde. <laughs> Evet, ne olur öyle.
Arada olur. Hatta bir tane ben yiyeyim.
Evet. <laughs> Muzlar böyle keseyim mi?
Büyük büyük kes. Bu zaten bunun bıçağı olduğu için keser o.
Okay. Yeter mi bu kadar?
Kes kes hepsini.
Hı, tamam. Oy, çok büyük oldu bu.
Dikkat et. Olsun, o parçalar onu, sıkıntı değil.
Doğru.
Bu buz da parçalıyor ya.
Hı hı.
At şimdi muzların içine anneciğim.
Oy, of. Elim de tutmuyor muzlu. Muzla doldu.
Bunları elinde tutuyorsun ama ellerini bu işe başlamadan önce ne yaptık? Yıkadık, sabunladık.
Yıkadık, sabunladık.
Bir tanecik daha çilek kes bence.
Bence de.
Çileğin tadı bol olsun.
Çünkü çilek daha güzel oluyor milkshake'lerde.
Evet.
Çilek olmazsa olmaz. Benim en sevdiğim yaz meyvesi çilek.
Evet.
Ya da şu anlık yok fazla aklımda.
Baharda eriği çok yiyorsun.
Evet.
Kütür kütür.
Erik çok güzel. Bir koyayım kestiklerimi.
Bir tane daha keseyim mi?
Onu da kes, tamam, yeterli bence. Bakarız tadına. Az gelirse bir tane daha atarız.
Yani doğru. Bence çilek çok kattık. Bol oldu yani.
Evet. Çileği bol oldu. Tamam, şimdi ben şunu bir alayım.
Oy. <laughs>
Şu dikkatlice kapat.
O kapatamadım.
Dur, yardımcı olayım mı?
Sen kapatsana, birazcık bir şey geldi.
İyice kapatalım. Bir dakika, şimdi bunun makinesini senin önüne koyayım. Ters çevir.
Sonra birazcık ses olabilir bu arada.
Bekle. Tamam.
Ay, ses alacak çok.
Sen böyle çevirmeye çalışırsan daha doğru olur.
<laughs> Tamam zaten ben buradan bakarım kameradan.
Hah. Hadi bakalım.
Ha, pembe pembe.
Yeterli bence. Yeter.
Yeterli.
Bence oldu. Bekle, elektrikten bir çekeyim. Öyle açalım.
Evet, sen çek. Burada sen de şey yap. Bence de güzel oldu.
Bence de.
Çünkü hemen açınca bence güzel kokular gelmeye başlar.
Kendin dök istersen.
Tamam. Köpüklü olmuş.
Daha güzel.
Oy. <laughs> Ay dur dur.
Dök dök.
Çeşecek.
Bir şey olmaz. Hadi şimdi tat bakalım.
Çeşecek.
Güzel mi?
Çok güzel.
Arkadaşların da bunu deneyebilir böyle, değil mi isteyen?
Hı hı. Evet.
Şimdi Mira milkshake'inin tadına varsın.
Hı hı. Evet. <laughs> Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.